Evet arkadaşlar, bugünkü kitabımız Bebek Üniversitesi serisinden
Su.
Evet, Su kitabın adı. Bakalım suyun yolculuğu nasılmış? Merhaba, ben bir su damlasıyım. Buluta ağır gelmiş bir su damlası. Yeryüzüne düşen sonsuz sayıda damladan yalnızca bir tanesiyim. Tüm canlılar için yaşam kaynağıyım. Biz damlalar birazımız bir araya gelince birikinti oluruz. Ve minik bir su birikintisi bile birkaç karıncaya yetebilir. Bak karıncalar ne güzel su içiyorlar. Gördün mü?
Gördüm.
Su birikintisine arkadaşlarım da katılınca büyüyüp gölleri oluştururuz. Göller dışarıdan bize sakin gibi gözükse de içleri bir o kadar kalabalıktır. Kim var Eylül gölün içinde?
Balık.
Balıklar var. Kenarlarında neler çıkmış böyle?
Neler çıkmış?
Sazlıklar çıkmış.
Sazlıklar çıkmış.
Evet. Yani bitkilere de yaşam alanı olmuş, değil mi? Peki bu göle kim gelmiş?
Kim gelmiş? Böcek.
Böcük mü? Bu böcüğün adı ne?
Ne?
Nedir bu böcüğün adı? Helikopter böceği mi?
Evet.
Evet. Aynı zamanda burası birçok canlının evidir. Göllerin suları akarsularla buluşur. Aa, yeni hayvanlar var burada akarsularda. Bu kim?
Hı?
Ördek gelmiş. Başka? Böyle bir şey daha gelmiş. Kim bu? Kunduz gelmiş. Akarsular çok uzundur. Köylerden, kasabalardan, şehirlerden, hatta bazen ülkelerden bile geçer. Sonra da denizlerle buluşur. Yani daha fazla suyla buluşuyor. Denizlerde ise daha farklı canlılarla karşılaşır. Yunuslar, yengeçler, ahtapotlar. Denizlerden daha büyüğü de var. Denizlerden daha büyüğü ne Eylül? Biliyor musun ne olduğunu?
Bilmiyorum.
Okyanuslar. Balina yaşıyor ya orada. O kadar büyük ki. Okyanuslar çok derindir. En büyükten en küçüğe herkesin evidir. Peki sen hiç okyanus gördün mü?
Görmedim.
Görmedin mi? İnşallah görmek nasip olur aşkım. Kitabımız burada bitti. Bir sonraki kitapta görüşmek üzere. Eğer kitap dinletilerimizi beğendiyseniz takip etmeyi unutmayın.